Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler ve hocam solo girdik de bu nedir ya? Hem efsaneler hem Araplar, vallahi sıkıntı bayağı yaşayacağız gibi duruyor. Bilmiyorum ama karşısı da çok öyle iyi gibi durmuyor. Hadi bakalım gidelim bir şöyle blue buff'ımıza. Ondan sonra karşı ormanları yine darlayalım. Her zamanki bizim tarzımız biliyorsunuz. Karşı ormanı düşürme tarzımız hocam. Başka bir şey değil. Ondan sonrası zaten her türlü geliyor. Evet, yılbaşı kostümüyle gireceğim demiştim. Girdim. Akai'de taşlaştır var. Bu biraz can yakabilir ama bakacağız bakalım nasıl oynayacaklar. Özlemişiz yılbaşı kostümünü de ya. Red'den başlamadığını da görmüş oldum. İyi oldu gitti oraya. Arap marap ama biliyor ha işi. Şşt, hadi bakayım helal. Evet, üst tarafta A D C Hanabi bizim için free bir kill. Birazcık o dursun. Öncelikle Gus'u gördüm. Tamam, o halde soldan uçabiliriz. Gus'u görmesem sağdan uçardım arkadaşlar. Çünkü Red'i alıp da o küçük ormanı alıyor oluyorlar genelde. Biliyorsunuz zaten bizim videolardan. Evet, onlar Akdeniz alacaklar. Bizim Red Buff'a yetişemez diye düşünüyorum. Yine de oraya uçabiliriz bunu hızlı alıp da. Bir görseydim iyi olurdu. Akdeniz aldılar. Tamam, Gus'u gördüm. Pekala, buraya geliyor. Gel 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 kardeşim gel gel. Ormanı mı istiyorsun? Ne yaptın yeğenim? <laughs> Oy, ilk kanı güzel bir şekilde aldık. Burada Odette var. Bu ne ayak? Şöyle bir duvar bak yapsam. Oy, kaçtı lan. Oy, kesemedik lan. Tamam olsun ya. Çok iyi başladık arkadaşlar. Red buff'ını aldık. İlk kanımızı aldık. Zaten orman hedef. Güzel güzel. Bayağı hoş oldu bu. Şimdi gidelim kendi redimizi alalım. Hanabi'yi görüyorum bu arada. Brody'ye base base attı kesip. Vay vay vay. Hanabi. Oğlum bizim adam ister Arap olsun ister nereli olursa olsun ona bu Arap mı? Değil herhalde. Değilse daha beter yapacağım seni. Base attığın için kardeşim senin de maalesef ki canına okuyacağım. Hiç sevmediğim şeyler. Hiç hiç. E kendin de atıyorsun diyenler duyar gibiyim ama ben hak edene atıyorum. Brody ne yaptı ki hak etti? Tek tek çıktılar, öldü. Şimdi şu karşı ormanı bir iki kere daha keselim de ondan sonra gideriz Brody'ye arkadaşlar. Şey hmm, Hanabi'ye. Odette ne yaptın? Orada mısın hala? Ya bakayım yeğenim. Yeğenim bu sefer kaçışın yok ama bizde kalmadı bu yeğen. Çünkü çoğu atlayaraktan açlık yaptı. Aslında asist almak için yaptı da. Onda kaldı. Tamam, problem yok. bin beş yüz olaraktan benden daha fazla kasmış Hanabi. Hmm, tamam olabilir. Red buff'ı çıkıyor Gusion'un. Ama Red'den önce Hanabi'ye gidelim. Ee, Hanabi zorluyor ya. Dur bakayım. Ya oğlum Brody sen de abarttın ama lan. İkidir nasıl söylüyorsun bu çocuğa ya? Brody'sin sen, kendine gel. Allah Allah. Şimdi Red buff'ını alalım arkadaşlar. Bu Hanabi'yi bir tur daha keselim. Çünkü Brody kastırıyor gerçekten. Bizim Brody bayağı zayıf bir oyuncuya benziyor. Benziyor değil yani, o şekilde ölüp durduysan Hanabi'yi iki kere sıfır iki. Baya, bas bayağı zayıfsın kardeşim. Dur. Bir tur daha keseceğim bak. Aklına mukayyet ol Brody, düzgün oyna. Bak. Bir yerim gel. Hadi bakayım.
Tamam. Şimdi burada rahat rahat orayı it kardeş. Minyonları dal. Kulenin gold'unu da al. Seni bayağı öne geçirdiğimi düşünüyorum. Onu keserekten. Bir tur daha kessem ayıp olur mu? Hı? Bir tur daha keselim. Hadi Brody iyice öne geçsin. Kulenin kalkanını alamaz yoksa. Kalkanını veya goldlarını diyelim. Gel. Senin için bir tur daha buradayım bak Brody. Kıymetini bil lan. Var mı böyle sana hiç oynayana? Hadi gel koçum, sen de neredesin? Alo. Hı, hoş geldin. Hoş geldin. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Tamam Brody. Artık seni sağlıklı bir hale getirdiğime inanıyorum. Gusion geliyor bak, gör. Gör ve çık. Hayır, zorlama, zorlama. Zorlama. Tamam. Problem yaşamadı. Güzel.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ruhunu. Vay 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 vay. Kızdın demek he. Vay vay vay. Yardırıyorsun he. Ee, bu laflar ben sana yedirmez miyim oğlum? Zavallı okuldur. Okul eziği. Heh. Zavallı okul eziği. Bak sen küfür ediyorsun ama ben etmiyorum lütfen. Zavallı okul eziği. <laughs> Okul eziği neredesin? Zavallı olgun ezik de olur bak. Ne dersiniz artık siz. Küfür yok lütfen. Lütfen. Gel bakayım lan buraya. Oğlum bunun canı az. Maalesef Odette'e mi uçsak? Tamam böyle yapacağız. Mecbur yapacak bir şey yok. O çok kenarda kaldı. Okul eziği. Okul eziğinin canı az kesin. Kes. Helalsin. Helalsin. Huh. Evet arkadaşlar şimdi mid tarafını itilmesi lazım da tamam Nana geliyor zaten.
Kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Gus'u görüyoruz. Kesildin mi lan yine? İyi tamam Q'yu tutturmamış. Brody yeter kardeşim, sana ne yapayım ben daha? Gusion haberin var mı benden? Yok lan herhalde. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Alevinde kaldı Nana'nın.
Adım at, tutun ve süzül.
Evet şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar okul iznini. Geldi geldi geldi. Dur Odette karışma karışma. Al bakayım hadi geber. Geber şarlatan seni, öyle küfür edersen yedirirler sana bu küfürü. Küfürü yedirirler yedirirler. Her yerinden yedirirler. Şurayı bir açalım. Arkadaşlar asla kızmadım bu arada. Videoya konu olsun diye yapıyorum. İnanın ki umurumda bile değil. Yemin billah olsun. Ezik. Yemin billah olsun bak umurumda bile değil. Asla takmıyorum. Videoda olmasam yazı yazmam yine onu oynarım ama yazı dahi yazmam. Şu an iyice kızsın kudursun yazsın diye yapıyorum.
Ben buradayım.
Böyle konulu videolar güzel oluyor. Anladınız siz. Gel bakayım Red Buff.
Ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Hmm, neredesin lan? Okullu ezik. Okullular ezik değil bu arada arkadaşlar. Bu anaokulda ezik. Gus ne yapıyorsun oğlum hocanla yiyen? <laughs> Tamam. Sen onu al. Ben de şu blue buff'ımı alayım. Gus'un blue'sunu blue'sunu unuttuk hocam bak bu ezikle uğraşacağız diye. Yuki.
Ver bakayım bir zırt delme bana. Aslında Atlantis de gider. Esmer mesmer var da Esmer'le pek uğraşamıyoruz ki.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Okul eziğini bulmam lazım benim. Göremiyorum. A F K mı kaldın oğlum? Herhalde A F K kaldı ya vallahi. Yok lan bu Hanabi miydi o gördüğüm? Evet Hanabi'ymiş oğlum. Ee, taşla çakay olduğu için tabi o kısmı uçamayacağım. Birazcık beklemem lazım doğuranları. Yoksa bize olan olur. Ve o ne kadar sevinir. Base base atar biliyorsunuz değil mi? O yüzden hiç ölmemem lazım. Turtle Myrtle var. Dursun. Ben şunu kesmem lazım hocam. Bir tur daha keseyim de en azından içim anca o zaman rahat eder. Yoksa etmeyecek. Doğuran, doğuran bekliyorum. Abi Brody sen hakikaten sakatsın lan kardeş kafadan.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Yok geri çıkıyorlar bayağı. Brody gerçekten kafadan sakat hocam. Problemli. Allah'tan var ya ezdik yani. Yoksa bu A D C'li falan yok. İmkan yok.
Dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Oğlum midde bayağı kalabalık oldular ben çıkınca, ne alaka? Az önce hiç hep geri oynuyordunuz. Hmm, şu taraftan yavaştan bir yanaşalım bakalım. Nerede o Hanabi? Öncelikle küçük haritadan görüşünü aldım. Tamam gel bakayım gel. Hanabi'yi kesmem lazım hocam. Biz gidiyoruz herhalde. Al. Hadi çık lan çık çık çık. Çıktım herhalde. Çıktım vallahi. Uh, iyi oldu iyi. Bak şimdi içimin yağları eridi işte. Bu ölüm lazımdı. Yaz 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 yaz. <laughs> <laughs> Hadi lan yürü lan. Teneke seni. Hadi bay bay Zort. Yallah Zort. Evet arkadaşlar ikinci maç klasik girdim. Zaten kalmaz biliyorsunuz. O yüzden karşıda Fanny var. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. iki üç bir bir he. Ne demekmiş lan o? Hmm, dolapta unutulan limon. Franco'nun nick'i. Onu okumaya çalışıyordum uzun olunca. Evet karşının pikleri yine güzel arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim. Yazamıyorum videoda. Hızlıca bunu alıp çünkü karşı ormanı basmam gerekiyor. Franco gelecek misin lan? Gelmiyor. Hmm, yalnız Zilong Blong var. Biraz problem olabilir. Bilmiyorum yani o yüzden Ayaz'ı ve yansıma çıkılabilir diye düşünüyorum. Nereden başladın yeğenim? Güzel. Blue Buff'tan. Gel. Akdeniz bu tarafta olduğu için bu çocuk buraya da gelir gibi geliyor bana.
Beni de öyledir. Sadece uçan
Yok gerçi karşıda Fanny var değil mi? O benim red'e gider. Aynen. O zaman yapacak bir şey yok. Bunu yavaştan şöyle hızlı hızlı alalım. Hadi koçum tamam. Hemen yetişmem lazım oraya. Hiç görüş vermedi ve Franco da küçük haritada benim redime yakın gözüktüğü için muhtemelen benim redde ya da aldı.
iyi olur.
Aldın mı lan, almış. Oo ne yapıyorsun? Lan? Ne yaptın lan? Vallahi hiç, hiç umurumda olmaz. İsterse free olsun. Bana ne hocam, ben keserim. Benim blue'mu çalmışsın, redimi. Hmm, pekala. Yedi Deniz. Her zamanki item kombinasyonunu yapacağım arkadaşlar. Yedi Deniz sonra avcı darbesi. Ondan sonraki değişebiliyor. Middeler.
Yani Zilong gözüme batmıyor değil orada. Zorlayacak mı daha? Zorluyor vallahi.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kaçırdın mı? Anlamadım. Dalmadın ama bilmiyorum. Çıkıyorum ben. Aa, yazı yazıyor. Çaldın mı diyecek. Oğlum adam gidiyordu, ben anlamadım ki. Uçacak mıydın? Yakalamaya mı çalışıyordun? Hiçbir şey anlamadım. Fanny Frekil. Oğlum. Kaçıyordu o ya.
Yanında savaşacağım abi.
Ayrıca ücretli olsa da ücreti neyse veririz yani. Free miri hayırdır. Neyse Bloom çıkıyor. Yine bir şeyler yazıyor ama yazsın bakayım.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Yazamadın mı? Bir canlı nereye kaçıyor? Flash'ım bile var. Ben nereden bileyim oğlum? Tamam lan, bir kill'in adını amma şey yaptın ya. Bir yürü sus lan. Kapa çeneni. Dur şuna cevap da vereyim hatta.
Ve süzül.
Gerret. Fen nerede oğlum? Aa, alt tarafta. Kestin herhalde onu. Kaçırırsan uçarım ama. Kaçırdın değil mi oğlum bak. Şimdi yine bunun dırdırını çekemem ama.
İhtişamını omuzlayacağım.
Kesemedi kesemedi ya. Dur bakayım. Tamam. Dur o yazmadan biz diyelim de. Vallahi çünkü bir lafta ederse sinirlenirim cidden. Hı, tamam hadi şimdi sus, benimle muhatap olma. Yeter bu kadar muhatabımız seninle. Evet Red.
Değil.
Bu Franco birazcık mide yapışık oynayacak gibi duruyor. Mia'ya uçabilirim. Turtle var evet. Dursun. Bu Zilong'u gördük yine. Badang'ı kovalıyor.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereyim.
Anlamsız bir şekilde. Fanny de orada. Herhalde oynuyor Badang ya. Hı? Ölmediğine göre baksana orada çünkü zayıf birisi olsa öldüydü yani. Az önceki Brody gibi. Oo Turtle. Vallahi nasıl alayım bilemedim ki. Franco var. Şöyle yapsam. Hadi öl lan koçum. Aa, yakmaya öldü. <laughs> Oo, Fanny biliyor ha. Halatlar malatlar. Dur bakayım. Ultini attım oğlum Franco. Hiç bilmiyorum vallahi. Gerçi bulum yok ki. İyi iyi güzel. Tamam gözüme girdin. Aferin. Güzel güzel yakaladı. Tamam bu bu çocuk işi biliyor. Ama bir de aç olmazsan, cimri olmasan aman aman lan hiç beklemiyordum vallahi. Gidiyordu. Pençemi atmayacaktım lakin Franco'nun zinciri sıkıntılı. Denemez zannettim. Gitti sandım. Bunlar zayıf mı biraz? Neyse bir şey olmaz ya. Zaten ikinci maç. Hmm, Red buff'ım var. Neyi var bu çocukların? Zilong'u gördüm yine. Ben dalmam abi ona. Şimdi çalarız malarız.
Hiç benlik değil.
Fanny gel lan şuraya hadi. Abi Fanny Red buff'ına gelmiyor. Blue'sunu alıyor. Orman dönüyor ama savaşıyor. Ama Red'ine yok. Gelmiyor. Ne yaptın?
Adım at, tutun ve süzül.
Dalsak aslında o çocuk benimle eş zamanlı dalsa alırız. Çünkü o geri düştü. Yapar mı ama bilmiyorum ki. Dalar mısın oğlum? Oyun mu yapıyorsun?
Ve ben ihtişamını omuzlayacağım.
A F K rolü mü yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aha giriyorum. Gel Fanny yazmış o da zaten. Dur. Hadi dal. Hah, tamam güzel. Güzel, benim burada işim bitti. Artık ben mide ve alt taraf oynayacağım. Buraya gayet fazlaca kazandırdık ve bu çocuk zaten kazanırdı bu arada orayı.
Kuşlar asla
Altta Franco'yu görüyoruz ve Melis'i kestiler. Tamam. Alta pek gidemedik vallahi şimdi açık söylemek gerekirse ama işte yapmadık değil.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Herhangi bir yerde iş yapabiliriz. Gel bakayım Mia. Tamam. Şimdi burayı ben açayım. Aç burayı. Blues da çıkıyor ama o taraf kalabalık gibi geliyor bana. Riske atıp e, o Blue'yu ben hiç ellemeyeyim bence. Evet, Franco da zaten o taraftan geçmiş. Yani bir ultisiyle öldürdük. Uçmayacağım. Kestim muhtemelen. Tamam. Çünkü lan sen ne yaptın lan? O killer bende kalacaktı. Sen ne yaptın? Niye uçtun? Yazmasın diye.
Ulaşamayacağım bir yer
Bu arada arkadaşlar kill açlığı yapan oyuncu yemin ediyorum en nefret ettiğim oyuncu. Bak prem de olsa direkt kavga ediyorum ve çıkıyorum yani. Naş ediyorum. Naş. Def ediyorum. Ya ben ne bileyim yani hiç sevmiyorum abicim kill açlığını yapanları. Ne oluyor lan burada? Bunun ultisi vardır ya. Yine ben bir başıma bela almayayım. Burayı da ittik. Güzel de bir turtle alsak mıydı ya? Ne bileyim. Dalıyor musunuz? Bizimkiler anlamadım ki. Alalım. Bir tane turtle iyi gelir bize. Aslında hepsini almak lazım da ciddi maçlarda tabi arkadaşlar. Yani yoksa sürekli aksiyon ve savaş daha çok seviyorum. Fanny yakındı. Ne yapıyor bu çocuk mu? Bir daha bir kessek ya. Gel lan. Allah Allah. Allah Allah. Savaşsana çocuk adam.
Bazı kuşlar asla kafese tutulmamalıdır.
Savaşmıyor. Blues'u. Blues'unda savaşabilirim. Vallahi bu sefer uçayım mı? Yani benim Blue'um yok ama bir komboluk canı var onun ya. Dur Franco dur. Elleşme sen orayı tut. Evet Fanny. Ne yaptın yeğen? Yeğen gel yeğen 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 yeğen. Uy hasara bak oğlum. Zaten ultisiz kestik bile. Attın mı stun anlamadım. Atamamışsın. Aa gittin. Öldün vallahi, sana inan ki hiçbir şey yapamayız ki. <laughs> Ne yapayım yani sana? Hadi lan ölecek pençe. Öldü mü lan? Öldü güzel. Tamam. Şimdi midi, midi biz niye açamadık? Dakika olmuş sekize geliyor ya. Ayıptır ya. Yine açtırmayacaklar. Allah Allah. Lan aferin kardeşim aferin. Güzel güzel. Sarısını basamadı mı yok muydu? Çözemedim ama çok iyi oldu.
Adım at, tutun ve süzül.
Ee, erken Lord'la bunu bitirebiliriz ya bence. Uzatmanın bir manasını göremiyorum. Diğer maç kaç dakikaydı hatırlamıyorum ki hiç. Sur verdiler de onu hatırlıyorum da. Kaçta verdiler bilmiyorum. Fanny'nin blue buff'ı yok arkadaşlar. O yüzden buraya gelebilir.
Saldırıya ne dersin?
Blue'su olsa direkt blue alıyor, sonra derken geldi bile. Sonra savaşa dönüyor diyecektim. Tahminlerimi kırmadığım için sağ ol koçum. Aç burayı. Tamam. Ne yapıyorsun lan? Oğlum sarın yok mu senin?
Sanırım fazla ileri.
Allah Allah. Sarısı yok mu? Anlamadım ki. Hı, takımdakiler epik arkadaşlar bizim. üç tane epik vardı. Nereden başlattım videoyu hatırlamıyorum. Blue'dan mı başlattım? Yüklenme ekranından mı? üç epik olduğu için karşıda da iki üç epik var herhalde. Bir şey olmaz. Bugün de böyle olsun. Her zaman da arkadaşlar videoyu istediğim gibi olmuyor her video gerçekten. Yoruma sabitlediğim linkten elmasları yarı fiyatına alabilirsiniz arkadaşlar. Elmas fiyatlarına bir bakın derim. Bakmanız bile yeterli bence. Fanny öldü, burayı it. Canlar bayağı az, uçayım mı? Uçayım bence ya, gel bakayım. Tamam. Aa, Franco'nun da canı az. Gel bakayım. Bam, güzel. Şimdi buradan çıkışımız zor arkadaşlar. Kule vurur. O yüzden Midas çıkacağız. Şunu şöyle yap. Midas'ın yarısına para yetiyor. Tamam. Bunun kalkanından ölmem ki zaten canım da doldu biraz. Ölmezmişim. Tamam, güzel. Hmm, Bloom çıkıyor. Bir Midas'ı tamamlamış olduk ayaküstü. Yansıma yine de çıkacağım. Mia kasmış. Oğlum ne biçim vuruyor Cyclops. Cyclops'u ben çok seviyorum ya valla. Orman da mükemmel arkadaşlar. Çok can yakıyor. Ya Fanny kalmadığı zaman Cyclops orman oynuyorum. Hanzo kalırsa onu oynuyorum. Hayabusa oynuyorum. Lancelot ara sıra. Çok şeyime gitmiyor benim ya. Bu aralar hoşuma gitmiyor. Ne yaptın yeğen ya? Yeğen kaçacaksın değil mi lan? Dur arkadaşlar, şaşırtacağım şimdi onu. Bam. <laughs>
Havada nasıl dans edileceğini sana
Hmm, ama Cyclops ormana gerçekten bayılırım yani. Bunu bence ben alsam iyi olur be. Saldı zaten. Cyclops da çok iş görmez Red Buff arkadaşlar. Ama Franco'dan dalamıyorum.
Gözün nerelerde?
Franco olmazsa Mia'yı keserdik orada da. Ya da uçardık diyelim. Evet. Çıkmayacaklar bunlar. Geriden oynayacaklar. Lord var. Öldü o. Öldü öldü öldü. Aslında orada Turtle orada güzel halat atmıştı. Sonra ne yaptı bilmiyorum. Güzel. O zaman şuna da ben uçuyorum. Yeğenimizi kestik. Beni geriye attı. Çıkarız herhalde. Midas vardı ama niye çalışmadı? Oy, gidiyorduk. Midas herhalde evet şeyi yokmuş ki pasifi. Çalıştırmışız oğlum gerçi. Birazcık canım da olsun. Tamam. Şöyle üste doğru bir yanaşalım.
Sanırım fazla ileri gittim.
Fanny orada itiyor. Blue'yu bekleyeceğiz.
Biraz daha çıkmazlarsa Lord alacağım zaten. Yani bu, bu şekilde olmaz hocam. Bu nedir ya? Çıkın savaşalım. Aa biz çok kastık. Ne yapsınlar ki? Çok ezildiler. Bana gene replikler oynadı. Hayret.
Ben buradayım.
Hayret doğrusu.
Senin yanında savaşacağım abi.
Yansıma tamam. Ready çıkıyor. Aa ne yaptın lan?
Nerelerde senin? Ben buradayım.
Kaçtı. Zilong falan var. Franco var. O yüzden kule altı çok uçuş yapamıyorum maalesef. Mia düştü. O da gitti. O da gitti. Maç bitecek herhalde ya. Bizimkiler zorladı. O da gidiyor gibi. Bitti, maç bitti.
Ben buradayım.
Güzel.
Sanırım fazla ileri gittim.
Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşürüz. Ama beğeni atmayı lütfen unutmayın. Bay bay.